Arkadaşlar ben şimdi size madde madde sayacağım. Öncelikle vitamin değerlerinize baktırın. Özellikle folik asit, B on iki, D vitamini, demir, çinko bunlar çok önemli. Her sabah uyanır uyanmaz ilk işin yüzünü en az iki dakika soğuk suyla yıkamak olsun. Çünkü bu hem senin bağışıklığını güçlendirecek, hem kaygını azaltacak, hem de daha sıkı, genç ve parlak bir cilde sahip olacaksın. Kendini asla başkalarıyla kıyaslama. Pozitif insanlarla zaman geçirmeye çalış. Beklentilerini sıfırla, günlük yaz, seni strese sokan ilişkilerden uzak dur, kişisel gelişim videoları izle. Sabah erken uyanmaya çalış ve mümkünse en az yarım saat yürüyüş yap. Ve günde yirmi dakika güneşe çık. Özellikle de saat on bir ve üç arası. Egzersiz yap. Yapamıyorsan da hareket et, dua et. İbadet kadar ruha şifa veren başka mucizevi hiçbir eylem olamaz. Ailenle vakit geçirmeye çalış ve mutlaka bir şeylerle meşgul ol. Ön yargılarından kurtul ve en az bir sayfa kitap oku. Kitap okumak yüzde altmış sekiz stresi azaltıyor. Küçük şeylerden mutlu olmaya bak. Ailene, sevdiklerine hediye al. Vermek ruhu çok hızlı iyileştirir. Karşılıksız iyilikler yap. Çocuklarla vakit geçirmeye çalış. Doğada mümkünse deniz kenarında yürüyüşler yapmaya çalış. Komedi filmleri izle, kahkaha at. Çünkü kahkaha atmak serotonin hormonunu salgılatır ve kendini daha iyi hissedersin. Her şeyin bir gün biteceğinin farkında ol. Bunun farkında olmak emin ol seni özgürleştirecek ve endişelerini hafifletecek. Fiziksel kusurlarını kafaya takma, kendinle barışık ol. Uyku saatlerini düzene sok. Erken uyuyup erken uyanmaya çalış. Ve beslenmene dikkat et. Çünkü yediğimiz şeyler kan dolaşımıyla dokulara ve hücrelere taşınıyor. Alkol ve uyuşturucu asla kullanma. Bu durum depresif bozukluk, kaygı bozukluğu, e, psikotik bozukluklar, unutkanlıklar, bunama, uyku bozuklukları gibi bir sürü patolojiye yol açar. Ve bu tür kimyasallar da kandan çekildikten sonra dehidrasyon dediğimiz, yani vücutta aşırı su kaybına neden olur. Ve kanda çekildikten sonra sen kendini bir yoksunluk yaşamaya başlarsın ve kendini daha kaygılı hissedersin, daha endişeli hissedersin. Ve yoksunlukta da terleme, titreme, uykusuzluk, huzursuzluk, epileptik nöbetler, delirium, bilinç azalması, halüsinasyonlar, sonra zamanı ve yeri kişileri karıştırma, hatta ciddi ölüm riski olan tablolar dahi görülebilir. Bu yüzden miktarı az ya da çok lütfen kullanmayın. Kendine bir hedef belirle. Bol bol su iç. Ve her şeyden önemlisi, her zaman vurguluyorum, yüzünden tebessümü eksik etme. Hadi gül bakayım.